Yeme zamanı. Bu doğru. Üçüne de nefis çikolatalar. Ancak evet, bazılarımız diğerlerinden daha çok fazlasına sahipler. Mesela Hayley gibi. Pekala. Küçük bir süslemenin düzeltemeyeceği hiçbir şey yoktur. Düşünme şeklini beğendim Rina. Çikolatayı parçalara ayırın ve en sevdiğiniz sos ve parçacıklara batırın. Ryan'ın sırası. Bir kase çıkarıyor. Çikolatayı koy bakalım. Gayet güzel görünüyor. Sonraki adım onu eritmek. Harika. Ha? Ardından en sevdiğiniz şekli alın ve çikolatayı dökün. Vay canına, bu çok havalı. Bir kalpli kase. Ve tahmin edin başka ne var? Ryan içini tamamen çikolatayla dolduruyor. Tadını çıkar. Bu inanılmaz görünüyor. Bir fikrim var. Herhangi bir lezzetli taçlandırmanın tek bir yolu var. Marshmallow! Erit bakalım onları. Çok havalı. Ryan, şimdiye kadarki en tatlı lezzeti yaptın. Aferin sana. Yapış yapış. Hayley, o çikolatalara ne yapacaksın? Ha? Bu kız ne planlıyor? Sadece bekleyin ve görün. Vay canına, çikolatalı yüzük mü? Kızım sen çok çılgınsın. İster inanın ister inanmayın, dahası da var. Bir şeker prensesine yakışan bir taç. Bir selfie çek hemen. Muhteşem çikolata kızı. Şimdi hemen yükle. Bekle. Bu da ne? Kim eritiyor? Rina! Ah, olamaz. Üzgünüm prenses. Devasa bir çikolata. Loli, sen gerçekten şanslı bir kızsın. Diğerlerinde ise ufacık. Seninki kadar büyük değiller Loli. Yine de çikolata çikolatadır. Tadım zamanı. Bu da ne? Loli'ninkinde kek de mi var? İnanılmaz ve lezzetli. Aa, Amina da bunlarla oldukça mutlu. Bir sürü çikolata var. İşte bu. Çok lezzetli. Aa, zavallı Ryan. Lütfen bir parça da bana verin. Hayır mı? Pekala. Öyle ya da böyle alacağız. Büyüteç etkinleştirildi. Bu da ne? Lol'un arkasına geçer ve süper gözlüklerini verir. Şimdi her şey çok daha büyük görünüyor. Bu yüzden çikolatasını Ryan'ın minik çikolatasıyla değiştirmeye karar veriyor. Hangisi? Tabii ki onun için o kadar da küçük değil. Ah, olamaz, kandırıldığını fark etti. Zavallı kız. <laughs> Bir dahaki sefere iyi şanslar Loli. Hiç güleceğimiz yoktu. Gerçekten zekice bir plandı Ryan. Senin için üzgünüm Loli. Ah hayır. Amina.
Açın. 3 tane sürpriz yumurta. Mary'nin yumurtası çok küçük. Yine de onu yemek bir zevk. Bir dakika. Hey, nereye? Her neyse. Loli'nin bayağı güzel. Hadi aç. Şu çikolatayı görelim. İşte burada. Hadi bakalım, afiyet olsun. Ah, çok iyi. İçinde daha fazlası var. Yani daha fazla derken çok daha fazla demek istiyorum. Ray'ın ağzı açık kaldı. Bu inanılmaz. Pekala, sıra sende ahbap. Evet, doğru. Bu da ne? Gerçek bir yumurta mı? Bunu beklemiyordum. Oğlumuz yumurtasını güzel sıcak bir yuvaya sarıyor. Mükemmel. Lambanın ısısı da tamam. Nasıl yani? Arkadaşlar bakın. Yumurta çatlıyor. Ryan? Mary? Endişelenme küçük adam. Annem burada. Ryan, çıldırdın mı sen gerçekten? Bu benim için bile çok fazla. Sadece biraz bekle. Yumurtamı kaybettim. Loli, yardımcı olmalısın. Kımıldama. Buradaki herkes kendisi için tımarhaneye tek yön bilet kazandı. Yardım et bana. Ha! Çıkardın mı? Oh baby, annene gel hadi. Hatice'ye değil neticeye bakmak gerek. Ah. Hey millet, hadi biraz pasta yiyelim. Rina en büyüğüne sahip. Ve özellikle de Helsinki'nden. Olacak şey değil. Ne yapacağız? <laughs> Ah, sanırım Hayley buldu. Hadi başlayalım. Bambaşka lezzetler ve hepsi bir arada. Ve hazır. İşte <laughs> mini pasta. Harika. Hadi şunu yiyelim. Muhteşem görünüyor. Evet, göründüğü kadar harika. Ah. Oh, vay. Ah. Her neyse, bu jelibonlara bir bakalım. Bu harika. Pastana çok yakıştılar. Bu bir başyapıt. Nefis, nefis. Sen benim gözümde artık yeni bir pasta şefisin. Rina, bir dakika bekle. Keyfini çıkar Ryan. Pekala. Rina'nın pastasına benzer bir karton mu? Burada neler olduğunu görebiliyorum Ryan. Bir takas gerçekleşiyor. Rina her şeyden habersiz. Özellikle de bu üç boyutlu gözlüklerden. Güzel plan Ryan. Artık pastayı yemenin zamanı geldi. Ring ring. Ah Rina, aman tanrım. Bu üç boyutlu gözlükler gerçekten işe yarıyor. Ta ki tadını ağzında hissedene kadar. Ah Ryan, sen bu konularda çok iyisin. Ah!
3 tane buton. Ah gençler. Hadi basalım. Bu beğen butonu. İşte burada. Ray arkadaşımız için bir çikolata. Çok az. Ufacık. Çok sert. Eminim bir o kadar da lezzetlidir. Ha? Çikolata gözlüğü mü? Çok da kötü sayılmaz. Çok lezzetli. Teşekkürler Ryan. Kızlar! Mary için? Vay canına, çok fazla çikolata lezzetleri. Bu çok çılgınca. Herkes kıskanıyor. Ben de dahil. Tak tak. Kim o? Benim. Şeker evinizden istiyorum. Demek istediğim bu tam anlamıyla mükemmel. Güven bana, kesinlikle öyle. Pekala Loli. Bas bakalım. Aman tanrım, hayır! Eğilime siper alın. Yardım edin. Geri üflemeliyiz. Sadece Loli'yi kurtarmakla kalmadın. Bu sayede tüm dünyayı kurtarmış oldun. Çok çılgınca. Tahminlere göre çikolata yağmuru gelebilir. Ama herhangi bir meteordan değil. Bu bir çikolata yağmuru fırtınası. Bu tür hava modellerine alışabilirim. Ne kadar da havalı. Hey siz üçünüz. Harika iş çıkardınız. Hadi yiyelim. Şeker, şeker, şeker. Keri'nin küçük bir çikolatası var. Dene, güzel. Fakat dev çikolata. Süper boy. Kate çok şanslı. Keri yine de mutlu. Sonuçta çikolata çikolatadır. İyi eğlencelerden. Aa, karamelli. Bunu nasıl yiyeceğiz Katie? <laughs> Mücadele gerçek. Wow. Ne yapsak? Tamam, sorun yok. Aşırı önlemler gerekli. Pekala küçük hanım, uzak durun. Ve işte şimdi başlıyoruz. Çok fazla. Harika iş çıkardın kızım. Şimdi şu ufaklıkları alalım. Aa, bir araya toplayalım. Şu çikolata kafesini yapalım. Aman tanrım, burada neler oluyor? Ne olacak acaba? Aha. Şimdi kaldırın. Hayır çocuklar. Seni parmaklıkların arkasına koyuyoruz Katie. Çıkış yolunu dene cesaretin varsa tabii. Siz ikiniz aferin. Atıştırmalıklarınızın tadını çıkarın. Harika. Aa, evet. Üzgünüm Katie.
Çiko çiko eğlence. Şu çılgın büyük fıskiyeye bakın. Ve Loli'nin küçücük küçücük kreasyonu. Zavallı kız. Aha yakse. Hey, bu ikramlar çok çılgın havalı. Üzgünüm Loli. Hala bence eğlenebilirsin. Hadi başla. Hadi. Daldır. Aa. Oo, bak. Bütün arkadaşları ona gülüyor. Ah, bu hiç hoş değil. Daldır. Amina lezzete tam puan veriyor. İşte bu. Lezzetli olduğunu böyle anlarsın. Julie kızım. Kimse senin yükselen tatlı çeşmenle kapışamaz. Hadi dalalım. Güzel ve şehvetli. Harika. Nam nam nam. Ah, çikolata çılgınlığı. Muhaha. Ah Loli. Sorun nedir? Ne? Hepsi bitmiş mi? Bu hiç adil değil. Ah. Arkadaşlar benimle paylaşmayı düşünür müsünüz? Kızlar hadi oradan git işine diyor. Anca rüyanda görürsün. Üzgünüm Loli. Sorun değil. Ketçap ve sahte parmak mı? <laughs> Evet. Hadi şaka yapalım. Loli parmağını sokuyor ve ketçap ekliyor. Ah aman tanrım. Amina, çeşmeye parmağım sıkıştı. Aa, parmağım sıkıştı. Ay bana bir şeyler oluyor. Aman tanrım. Aa! İyi geceler Amina. İşte burada Jules, sana küçük bir hediye. Hey, şuna bakın. Jules kaçıp gitti. Bir taşla iki kuş vurmak diye ben buna derim. Bir parmak için iki çeşme yani. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. İşte sizin için dünyaca ünlü kamera arkamız. Her zaman yeni videolar yayınlıyoruz. Bu yüzden çılgın ekibimize ayak uydurmak için abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Her neyse bugünlük bu kadar. Bir dahaki sefere görüşürüz.